Seyretmeye koyuldum seyre değeri.
Melekler kıskanır senin çehreni.
Işıklar saçmakta yüzün dört bir yana.
Uçsuz bucaksın, sevgisin toprağıma.
Laleler istemekte sen gibi kokmayı.
Sarmalamak, ayrılmamak üzere seni.
Akşamları göğe güzelliksin sen nokta nokta.
Toprağıma bereketsin sen damla damla.
Adını duymak yetmekte tarifsiz heyecana.
Fısıldarım sana olan sevgimi semaya.
Akşamleyin yıldızlar bizimken gir rüyama.
Karanlık gecede güneş olur mu deme.
Çık aynaya, varlığından şüphe mi duymaktasın?
Ipıssız gecelerde semaya beyaz güvercinsin.
Ararım her kanat çırpışında sesini aşkın.
Lakin bilmemektesin seni yakan ateşi.
Lakin hissizsin filizlenen hislerime.
Işığını saçtıkça güneş yanında olacağım.
Islatacak seni yağmur, her damlası beni.
Çekme sakın namlusunu şemsiyenin.
Kal içinde gözlerimin sonsuza değin.